Merhabalar, ben Doçent Doktor Levent Toksöz. Tamatama Japonca kanalına hoş geldiniz. Bugün değişik bir konseptle karşınızdayım. Daha önce belirttiğim gibi Japonya üzerine sohbetler yapacağımız yeni bir video serisine başlıyorum. Peki bu videolarda neler olacak? Ben 2007-2014 yılları arasında kesintisiz olarak 8 yıl Japonya'da bulundum. Yüksek lisans ve doktora eğitimi için. Onun öncesini düşündüğümde 2005 yılında bir yıllık araştırma öğrencisi olarak Japonya'da bulunmuşluğum var. Yani toplamda 9 yıl Japonya'da geçirdim. Bu videolarda Japonya'da gördüğüm, benim zihnimde yer eden ve sizlerle paylaşmak isteyeceğim konular olacak. Bu videoları çekerken kronolojik bir tutum takınacağım. Yani Japonya'ya ilk gittiğim yıllardan başlayıp daha sonra zamanla edindiğim tecrübeler üzerine bu videolar devam edecek. Başlamadan önce belki de her şeyin çıkış noktası olan Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Japonca Öğretmenliği bölümünden söz etmem gerekir. Benim eğitim aldığım yıllarda akademik kadronun çok büyük bir bölümünü Japon hocalar oluşturuyordu. Ki bu gelenek hala devam etmekte. Bunun nasıl bir etkisi oldu diye sorarsanız, ilk dersten itibaren kendimizi ifade edebilmemiz için Japonca konuşmamız gerekiyordu. Bu vesileyle o dönemdeki bölüm başkanımız Kondo Sensei ve Türkiye'deki belki de Japonca eğitiminin tohumlarını atan kişi Mete Tuncok Hoca'ya şükranlarımı sunmak isterim. Peki, benim hikayeme başlayalım. 2005 yılında Japonya Büyükelçiliği'nin bir sınavını kazanarak bir yıllık araştırma öğrencisi olarak Japonya'ya gitmeyi hak kazandım. Bu sınav Monbusho ya da MEXT bursu olarak bilinen bir sınav. Döndükten sonra 2007 yılında tekrar aynı bursu kazandım ve bu sefer yüksek lisans öğrencisi olarak Japonya'ya gitmeye hak kazandım. Ve yüksek lisans bitiminde yine aynı bursun devamını doktora için aldım. Burada MEXT bursu için bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bu burs dünyada da sayılı burslar arasında yer almakta. Aranızda ilgili olanlar varsa Büyükelçiliğin sayfasında bu sınavla ilgili bilgiler bulunmakta. Takip etmekte fayda var. Peki, hadi hikayeme başlayalım. 2005 yılında 11,5 saatlik bir uçuşun ardından 8000 kilometreyi aşkın Japonya'ya ulaştım. Ve Narita Havaalanı'na adım attığımda benim ilk dikkatimi çeken şey havaalanındaki küçük restoranlar. Daha doğrusu restoranların önündeki sahte yemek modelleriydi. Japonya'da restoranlar sattıkları ürünlerin replikalarını mekanın hemen önündeki bir cam mekanda sergilemekte. Aslında bu durum iki tane önemli avantaj sunuyor. Müşteri daha mekana girmeden önce vitrinde gördükten sonra sipariş edeceği ürünün kararını verebiliyor.
Dahası bu ürünler, yani bu replikalar gerçekleriyle birebir aynı ölçütte. Yani para karşılığında nasıl bir ürünün masaya geleceğini bu replikalara bakarak müşteri anlayabiliyor. O yıllarda Narita Havaalanı'nda gördüğüm bu manzara benim için son derece yeniydi. Onun için bu ilk videoyu benim ilk Japonya izlenimim olan Shokuhin Sampuru denilen yemek replikalarına ayırmak istedim. Peki nasıl ortaya çıkmıştı bu replikalar? Bu replikaların ilk örneklerine 1917 yılında Kyoto'da rastlanmakta. Az sayıdaki restoran bazı yemek replikalarını vitrinlerinde sergilemişler. Fakat bu replikaların yüksek kalitede olmadıklarını söyleyelim. Sahte yemek maketlerinin yaygınlaşması için 1931 yılını beklemek gerekiyor. Ve burada bir isim Takizo Iwasaki öne çıkıyor. Takizo Iwasaki için günümüzdeki replikaların mucidi diyebiliriz. Iwasaki sonradan verdiği bir röportajda bu replikaları üretirken çocukluk yıllarına ait bir anısını atıf yapıyor. Iwasaki çocukken eline bir mum alıyor ve mumdan düşen bir damla su birikintisine gelince erik çiçeğine benzer bir şekil aldığını hatırlıyor. Bu anı daha sonraları 1931 yılında, yani Iwasaki 27 yaşındayken onun çok işine yarayacak. O yıllarda replikalar henüz ticarileşmemiş, zaten bir yaygınlık kazanmamıştı. Iwasaki hiç zaman kaybetmeden bal mumu kullanarak yeni replikalar üretmeye başlar. Birçok başarısız girişiminin ardından sonunda ilk prototipine ulaşır. Bu özenle yapılmış bir omuraisu, yani pirinçli bir omlettir. Iwasaki ilk iş olarak bu omuraisu'nun gerçeğini ve hazırladığı prototipi eşine gösterir. Daha sonra yapılan bir röportajda eşi öyle ki hangisi gerçek anlayamadım ifadelerini kullanmıştır. Eşinden geçer not aldıktan sonra 1932 yılında Osaka'da kendi adını verdiği fabrikasını kurar. Ve bu Japonya'da yemek replikalarının yaygınlaşmasında ön ayak olacaktır. Günümüzde de Japonya'da satılan replikaların %60'ını bu fabrika üretmektedir. Peki bu replikalar nasıl üretiliyor? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu replikalarda kullanılan ürünlerin tarih içinde bazı değişimlere uğradığını görüyoruz. En başta bal mumu kullanılırken bal mumu ısıya karşı güçlü olmadığından zamanla plastik, PVC, sentetik gibi farklı maddeler kullanılmaya başlanıyor. Günümüzde sadece restoranlar için değil, mesela filmler, televizyon programları, tiyatro oyunları, televizyon reklamları ya da ticari fuarlar gibi dekorlarda da bu replikalardan yararlanılıyor. Dahası Japonya'ya turist olarak gelenler için de bu replikalar çok ilgi çekici. Firmalar da bunun farkında olduğundan replikalardan anahtarlık ya da cep telefonu askısı gibi çeşitli aksesuarlar üretiyorlar.
İşte Japonya'ya ilk adım attığımda, yani Narita Havaalanı'nda benim ilk dikkatimi çeken şey bu yemek replikaları olmuştu. Daha sonra bir görevli beni havaalanının içinde bir toplantı salonuna götürdü. Bu salonda benim gibi MEXT bursunu kazanmış farklı ülkelerden çeşit çeşit öğrenciler bulunuyordu. Burada yetkililer bize bir sunum yaptılar. Bundan sonra Japonya'da yaşayacağımız için Japonya'da uymamız gereken kurallarla ilgili bir briefing verdiler. Daha sonra her birimize üzerinde ismimizin yazılı olduğu bir dosya dağıtıldı. Dosyanın içine baktığımda öncelikle bir 20.000 yen gördüm. Bu hoş geldiniz anlamında bir ayak pastı parasıydı. Bir tane Shinkansen bileti, yani hızlı tren bileti bulunuyordu. O toplantının ardından her öğrenci gideceği üniversite hangi şehirdeyse oraya intikal etmek için bu Shinkansen biletini kullanacaktı. Bir sonraki videoda Hiroşima'ya gitmek için bineceğim Shinkansen'den bahsedeceğim. Tekrar görüşmek üzere.